Kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden yumurtayla yoğurduğumuz su böreklik yufkamızı dondurucudan çıkarıyoruz. Değerli takipçilerim, tepsimize yağımızı dökerek elimizle şöyle her tarafına gezdiriyorum. Ben ayçiçek yağı kullandım. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Susamımızı tabanına atıyorum ve susamımızı da yağ ile beraber gezdiriyorum. Her tarafına gezdiriyorum, yetiştiriyorum. Bir miktar kadar da çörek otumu altına serpiyorum. Su börekliğimizin altı hazır. Evet. 4 parça altına, 4 parça da üstüne koyacak olan su börekliğimizin, yufkamızın bir tanesini hiç suyu atmadan tabanına döşüyoruz. Geri kalan su böreğimizin ufak parçalar halinde ilk önce sıcak suya, sonra soğuk suya atarak tepsimize çiziyoruz. Döşemekte olduğumuz su böreklik parçalarını itinayla tepsimizin üste gelmeyecek şekilde koyuyoruz. İlk önce sıcak su yapıyoruz. Sonra da soğuk suya atarak şoklama vazifesi geçiriyoruz. Ben bu böreği bayram için hazırlıyorum. Evet. Tamamını döşedikten sonra üzerine eritme tulum peynirini itinayla yayıyoruz. Siz isterseniz içine istediğiniz peyniri döşeyebilirsiniz. Ben eritme peyniri dökerek, döşeyerek daha fazla lezzet almasını sağlamak için eritme peyniri kullanıyorum. Daha sonra kenarda kıydığım taze, bahçeden toparladığımız maydanozumuzu güzelce doğradıktan sonra, yıkadıktan sonra daha doğrusu tepsimize döşüyorum. Ve üzerine parçacıklar haline suyun içine atmadan tekrar üzerine su böreği yufkasını döşüyorum. Bir kenardan da ilk önce sıcak, sonra şoklama suyla beraber tekrar ıslatmış olduğum, sıcak suda pişirmiş olduğum su böreklik yufkamızı tekrar döşüyorum. Evet takipçilerim, bu şekilde döşemeye devam ediyorum.
Evet, son katımıza geldik. Son katımıza döşedik. 4 kat altına, 4 kat da üstüne, ortasına eritme peynirini döşedikten sonra ocağımın üzerine koyarak pişirmeye başladım. Altını kızartmaya başlıyorum. Değerli takipçilerim, ateşi yüksek açıp ortasını çiğ bırakmayalım. Normal kısık ateşte iki tarafını da açtım ben. Arkasını, önünü pişirme şekli kısık ateşte olması gerekiyor. Hafif hafif çevirerek bir yandan da bıçağın ucundan kontrol ederek pişirme işlemini sürdürüyoruz. Evet, şimdi üzerine gelecek şekilde hiç susuz olan yufkamızı da döşüyoruz. Bir müddet sonra hafif kızarttıktan sonra yufkamızı döşüyoruz. Evet, pişirme işlemimiz bitti. Alt bölge şimdi çeviriyorum. Altını güzelce pişirdim. Şimdi çevirme işlemini yapıyorum. Çevirdikten sonra tekrar altına pişirmeye başlayacağım. Altına biraz daha ayçiçek yağı koyarak her tarafına gitmesini sağlıyorum. Biraz çörek otu, biraz da susam atıyorum tabanına. Şimdi altı çiğ olan su böreğimin kızarması için tekrar tepsiye döküyorum. Evet, şimdi sallıyorum. İki tarafında eşleş olmasını sağlayarak tekrar aynı işlemi, pişirme işlemini bunda da yapıyorum. Takipçilerim, su böreğimiz pişti. Şimdi kesme zamanı. Kesiyorum. Yaklaşık 50 parça falan çıkması lazım benim hesaplarıma göre. Bu şekilde bir kısmını kesip size göstermek istiyorum. Gayet güzel ve leziz bir börek oldu. Toplamda 8 tane yufka kullandım. 4 altına, 4 üstüne. Evet, su böreğimiz hazır. Videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın efendim.